Merhaba değerli izleyiciler. Bugün ASUS Zenbook S16 serisi laptop incelemesi yapacağız. Bu model ile ilgili çeşitli teknoloji kanallarında teknik ve donanım açıdan açıklamalar mevcut. Bu videoda daha çok neden bu bilgisayarı aldım, nasıl aldım, kutu içerisinde neler var gibi sorulara cevap bulacağız. Bu laptopun en önemli özelliği Windows işletim sistemli büyük ve yüksek görüntü kalitesi sunan ekrana sahip olması, taşıması kolay, bataryası çok uzun süreli olması. Asus Store web sitesi üzerinden sipariş verdim. 3 iş günü içerisinde elime ulaştı. Öncelikle kargodan geldiği için ilk kurulumu kendim gerçekleştirdim ve tekrar kutusuna koydum. Kutu üzerinde gördüğünüz gibi yeni Asus logosu bulunuyor. Bilgisayar Türkiye'de sadece Zumai Grey renginde satılıyor. İşlemcisi AMD'nin Ryzen AI 9 HX 370 modeli, 1 TB SSD'si bulunuyor, 32 GB RAM'e sahip, Windows 11 işletim sistemi üzerinde geliyor. Kolinin içinde bu laptop için tasarlanmış kutu harika görünüyor.
I can feel you in my heart, you in my arms. I can feel you in my heart, you in my arms. I can feel you in my heart, you in my arms. I can feel you in my heart, you in my arms.
Type-C şarj adaptörü iki parça halinde bu şekilde geldi. Şarj kutusunda aynı zamanda USB'yi Ethernet girişine çeviren bir adaptör kablo da bulunuyordu. Şarj adaptörünü birleştirmek oldukça basit. Bir tane de uzun bir Type-C kablosu var. Bu yüksek hızda şarj yapmanıza olanak sağlıyor. Bilgisayarı açmak için güç tuşuna bastığımda bilgisayar açılmadı. İlk açılıştan önce şarjın bağlı olması gerekiyor. Aklınızda bulunsun. İlk açılışı gerçekleştirdiğimde Windows kurulum adımlarını takip ederek kurulumu gerçekleştirebiliyoruz. Kurulumdan sonra bende birkaç saat sürdü güncellemelerin kurulması. Tekrar tekrar bilgisayar kendini yeniden başlatıp güncellemeleri gerçekleştirdi. Ve en son açılış süresi için bu videoyu çektim. Açılışı yaklaşık 19 saniye sürdü. Bu beklentimin biraz üstündeydi ama kapanışı gayet hızlı. Ekranın üst kısmında stereo kayıt yapan 2 adet mikrofon bulunuyor. Ortada Full HD bir kamera bulunuyor. Yan kısımda 2 adet LED göstergesi, 1 adet SD kart girişi, 1 adet USB 3.0 portu, diğer kısımda ise 1 adet mikrofonlu kulaklık girişi, 2 adet Type-C portu, 1 adet HDMI girişi bulunuyor. 3K ekran çözünürlüğüne sahip 120 Hz'lik OLED ekranın görüntü kalitesi gerçekten mükemmel. Videoda gördüğünüz gibi siyahlar simsiyah bir şekilde görünüyor. Videonun 16:9'luk kısmının dışında kalan video dışı kısım ise gri renkte görünüyor. Pil konusuna gelecek olursak, yaptığım yazılım güncellemeleri ve diğer program yükleme olayları sırasında yaklaşık 5-6 saatlik bir pil süresi aldım. Bu esnada klavye ışıkları açıktı ve ekran ışığı %80 üzerindeydi genel olarak. Pil süresini arttırmak istiyorsanız gerekli iyileştirmeleri yaptığınız zaman, ekran ışığı kıstığınız zaman, klavye ışığını kapattığımız zaman yaklaşık 10 saatin üzerine rahatça göreceğini düşünüyorum. Son olarak tekrar edeyim. Bu laptop Windows işletim sistemine sahip olsun, mükemmel bir görüntü kalitesi olsun, ekranı büyük olsun ve ince, hafif bir tasarıma sahip olsun diyenler için harika bir seçim. Sizleri şimdi Asus'un detaylı özellik açıklamalarıyla baş başa bırakıyorum.
I can feel you in my heart, you in my arms. I can feel you in my heart, you in my arms. I can feel you in my heart, you in my arms. I can feel you in my heart.